Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyoruz. Kartal hoş geldin.
Hoş bulduk Ege.
Ben de hoş buldum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır video atmıyorduk. Yani gerçekten çok e, üzgünüz. Arkadaşlar çünkü Kartal ve ben e, video çekemiyorduk. Yani sesimiz gitmiyordu. Ama arkadaşlar biz de böyle bir çözüm bulduk. E, artık telefondan böyle konuşacağız. Size de ses gelecek. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft yeni serüven başlatıyoruz. Kartal senden de... Lan! Enderman!
Bir dakika nasıl? Bir dakika.
Ve kadın yaratıldı.
Oğlum gece değil ki.
Evet.
Hep gururunun ardından baktı.
Oğlum bir şey diyeceğim. Korku falan zannederler var.
Harbiden. Lan Enderman saldırıyor. Enderman saldırıyor.
Diyar diyar dolaştı.
Lan lan lan.
Yine de
Bana saldırıyor. Bana...
Lan nereye gitti?
unutulmadı.
Kanka bana saldır.
Vurdum ona. Aa bu sefer bana vurmaya başladı.
Kanka suya kaç. Suya kaç.
Aa evet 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 evet.
Arkadaşlar ne oluyor ben onu anlamadım. Kanka çabuk kaç. Lan lan. Hayırdır lan? Ya.
Aa, bir dakika. Haritam orada, haritam orada.
Kanka aldım. Haritanı aldım. Ya yine saldırıyor sana. Yine saldırıyor sana. Al şunu. Kanka haritanı al. Ben kanka kaç kaç kaç.
Ben...
Kanka kaç kaç kaç. Tamam güzel.
Kanka nasıl böyle bir başlangıç ya?
Harbi oğlum ya. Çok kötü başladık. Kanka gel hemen direkt gidelim şu tarafa.
Bu arada bir köy var şurada.
Aynen direkt köye gidelim. Arkadaşlar bu arada sizlerle birlikte uzun zamandır görüşmüyorduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar artık uzun video atabiliyoruz. Hep hani on beş dakikalık ee, bir kotamız vardı ya, artık on iki saate kadar çıktı.
Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Ee, normalde uzun video atmadık. Uzun bir süre boyunca short videosu attık.
Evet.
Olmadığımız sürece yine bizi destekleyenler tabii ki oldu. yüz otuz aboneye ulaştık yani.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Biz e, Kartal biz kaç abonede YouTube'u bıraktık?
Evet.
Yani uzun bir ara.
doksan altı falan olmuştu.
He. Bayağı abone kastık yani. Sizler için arkadaşlar çok teşekkürler.
Evet, sizlere çok teşekkür ediyoruz bu yüzden. Ee, biz devam edelim. Yani ileride bir köy var.
Aynen. Bakalım köy nasıl?
Ya bir dakika. Şunlar şunu öldürsün, alalım direkt.
Oo şu saldırıyor şuna.
Bu arada yeni kurtlar bunlar.
Evet. Şunları alalım.
İlerlemeyle. Güzel. Evet güzel.
Bu arada kanka yağmacı kulesi ve mızraklı buğuk var.
Yavuç kulesi mi var?
Ee, aynen oranın arkasında. İnşallah demirci vardır.
Yoksa bile yemek alırız. O iyi.
Aynen.
Ben hemen bir yatak alıyorum.
Al sen yatak.
Evet.
İstiyorsanız, yani canlı yayın atmamızı istiyorsanız yorumlara ee, ben istiyorum yazabilirsiniz. Şöyle direkt hemen çıkalım.
Ha, köyü küçük zannettim bu arada bundan.
Bayağı büyükmüş.
Ama büyükmüş.
Direkt şuradaki samanları hemen alalım.
Buralara kadar gidiyor lan. Golemi de öldürelim.
Patatesleri de.
Golemi de öldüreceğim.
Aynen öldürsen.
Öldüreceğim. Odun topla. Ama ilk önce yemek alalım. Çünkü e, çok acıkacağım.
Patates diyelim arkadaşlar hemen. Şöyle. Arkadaşlar başlangıç için iyi oldu.
Aslında aynen. Kanka biz e, bu şeyi hani video var ya işte onu nasıl diyeyim? Kaç beğeni gelirse atalım bunun devamını.
Ee, daha yeni attık. İnsanlar daha yeni yeniden bizim adımızı duyuyor. Yani bu yüzden bir on beş yeterli.
Aynen.
on beş beğeni falan yeterli. Eğer böyle ara, hep böyle video atsaydık bir otuz beğeni falan isterdim.
Evet.
Şöyle demir goleme bir vuracağım ama bir dakika çimen alayım. Durun hatta bir odun kıralım şuradan.
Bence iyi geçti bu şey. İyi oldu. Güzel köy.
Aynen.
Ama sadece yemek için iyi oldu yani. Yoksa çok da iyi bir köy değilmiş.
Aynen.
Ege benim haritam sende mi?
Evet. Dur sana atayım.
Ha, tamam geliyorum.
Attım ben sana.
Yani köyde daha bir şey yok.
Aynen. Şöyle hemen odunlarımızı da alalım.
Golemi öldürelim.
Aynen. Şöyle arkadaşlar hemen goleme vurdum ve kaçtım. Kaç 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 kaç. Evet.
Yes.
Dört demir çıktı. İkisi senin, ikisi benim.
Güzel.
Dur atıyorum sana. Attım bak buraya. Şu odunlarımı alayım. Güzel. Gidebiliriz ya.
Aynen. Bence biraz buradan odun da kasabiliriz.
Hadi gidelim.
Odun kasalım.
Olur. on tane odun kassam yeterli.
Aynen ben de.
Hemen şöyle arkadaşlar odun kazıyoruz.
İnşallah ses kalitesi iyidir.
İyi zaten ya. Zaten geriye olduğu kadar iyi.
Aynen. Bir video öncesinde bir baktık nasıl bir şey olacak diye.
Aynen. Ben bu arada dokuz tane odun topladım. Hatta bir tane daha toplayayım, on olsun.
Ee, ben de şu an dokuz ve şimdi on olacak.
Hatta baltam kırılana kadar birazcık daha kazayım. Evet, baltam kırıldı. on altı tane çıktı odun. Bu kadar yeterli. Kartal gel. Gidelim hemen.
Gidelim.
Şimdi şu tarafa doğru bence gidelim. Yağmacı Kulesi'ne pek fazla bulaşmayalım.
Bence de.
Bizi yerler orada.
Aslında arbaleti alıp kaçsak çok iyi olur arbalet çıkarsa.
Aynen ama hiçbir şeyimiz yok. Bulaşmayalım.
Kalkan olsa yap olurdu ama. Yalnız var ya, lava pool da var burada.
Aynen ama şu an yapamayacağız hiçbir şey.
Bir dakika oğlum, orada burada uçan ada var.
Aa evet. Aslında var ya çok güzel e, oraya ev yapılır.
Evet. Biraz küçük ama.
Evet ama geniş geliştirilebilir.
Skyblock şeylerine benziyor. Bir tane de ağaç var.
Bu arada sana iyi bir haberim var. Portal kalıntısı var.
Portal. Evet, portal ben de gördüm.
Oraya hemen bir gidelim. Bu arada burada çok fazla maden var.
Evet. Bu arada şimdi biz bu Minecraft videosunu çekiyoruz. Başka ne videosu olabilir? Siz söyleyin. FIFA olur, P E S olur, Rocket League olur.
Harbiden. Bir söyleyin.
Belki Fortnite'da olur.
Aynen. Daha farklı videolar da atabiliriz hatta. Bu arada yatalım. İlk önce bir yatalım.
Evet.
Bir dakika yanına geliyorum. Ve yattım. Ve ilk birinci günümüz hayırlı olsun. Direkt hızlıca hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar eskiden bizim sunucularımız vardı. Hatırlıyorsanız. O sunucular yani hiç oldu, çöp oldu. Bulamıyorum.
Aynen öyle.
Biz yeni PlayStation'a geçtik bu yüzden. Hepsi eskide kaldı.
Lütfen güzel bir şeyler olsun şu portalda ya.
Harbiden bir altın avuç falan.
Güzel.
Oo, acayip iyi. Kılıç işimize yarar. Kazma işimize yarar. Kazmayı da sen al. Tamam.
Bir tane çakmak taşı da bir tane işimize yarar ben.
Acaba ateş boyutu var mı kılıçta? Yes, var. Hemen şuradan bir tane tavuk avlayalım.
Burada ne var? Kazmanın verimlilik dördü var.
Hemen aldım. Şuradan domuz da alalım. Evet, bunu da aldık. Şuradaki koyunları alalım.
Bu izleyenler varsa ee, arkadaşları, eğer bizi izleyen izleyicilere sesleniyorum.
Alıyorum hepsini. Efendim? Efendim? He.
Eğer bu kanalı izliyorsanız e, ve ve e, biliyorsanız, seviyorsanız yani arkadaşlarınıza söyleyin, e, abone olsunlar, iyi bir kanal falan deyin. Yani
Evet arkadaşlar, e, kitlemizin büyümesi için.
benim için iyi olabilir.
Evet.
Aynen.
Şuradan gidelim. Kartal düşünsene bir malikane falan çıkıyormuş.
Olabilir. Ama şansı çok düşük.
Aynen, biz bayağı bulduk. Arkadaşlar biz bu serüveni oyunu bitirene kadar deneyeceğiz.
Bu arada biz oyunu bitirdik.
Aynen arkadaşlar, üç defa bitirdik hatta.
Evet. Entity ve Elytra da aldık.
Aynen, inşallah sizinle de birlikte alırız.
Evet. Batık var mıdır ya? Ben o şurada belki batık falan vardır.
Ben biraz şuradan inek al diyeceğim. Hemen şöyle.
Bakalım.
Tak.
Batık yok galiba.
Aynen, galiba batık yok.
Bak. Lan tavuk var. Ama mızraklı değil.
Ha. Etrafıma bir bakıyorum.
Yani köy iyi oldu da sonrasında hiç güzel bir şey yok. Portal bir tek o.
Aynen.
Çok da iyi çıkmadı ya. Şu dağdan bir çıksak olur belki.
Aynen. Onunla o dağa çıktıktan sonra da bence videoyu bitirelim. Bu video kısa olsun. Hem insanlar biraz bizim videolarımız o, attığımızı öğrenirler.
Olur.
Ondan sonra da uzun video atarız.
Kaç dakika oldu bu arada?
Bir bakayım.
He, videoyu
Evet arkadaşlar geldim.
kapattım.
Geldim arkadaşlar. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Devam edelim.
Ya iyi, boşuna korkutuyor. Kapattım diyorum ya. Durdurdum desene oğlum.
Pardon pardon. Arkadaşlar ee, en son yanlışlıkla kapattım videoyu. Sıkıntı olmaz ama. Kusura...
Şuraya çıkıp bitireceğiz zaten.
Aynen. Kartal kusura bakma bu arada. <laughs> Yanlışlıkla kapattım.
Tamam. Yok oğlum, kapatman sıkıntı değil. Ben korktum bir anda tamamen kaydı bitirdim diye.
Yok zaten kaydı durdurdum. Yani yeniden bu kayıtları on, onun arkasına ekleyeceğim.
Ha, aynen.
Zaten on dört dakika mı ne oldu şu an? on beş dakika mı öyle bir şey.
Zaten ideal bir video süresi.
Aynen. Ama arkadaşlar diğer videoda baya... Aa! Kanka harika bir şey gördüm.
Aa, yeni gelen biyom.
Aynen. Oraya mı gitsek?
Vallahi bizi döver ama şey.
He, oraya gitmeyek o zaman.
Adı neydi lan onun?
Arkadaşlar biz bu arada hiç görmedik onu. Yani gördük de.
He, gıcırtı.
Aynen. Aa, portal kalıntısı.
Aa, portal. Yes.
Bu arada tamamlanabilir. Aa, tamamlanabilir.
Evet. Bir sürü demir var lan.
Aldım dur. Hepsini şöyle topluca.
Çakmak. Çakmağı alıyorum.
Bir de patlama koruması var.
Çakmak diyor.
Bu arada tamamlanabilir.
Evet.
üç obsidyen çıktı.
Bak.
He, olmuyor olmuyor. Tamamlanamıyor.
Şurayı kırmamız lazım. Şu bir, iki, üç. Aslında olabilir lan.
Kanka olmaz ki. üç tane çıktı.
Üç tane mi var? Kanka işte bak. Şunu kıracağız. Buraya bir tane koyacağız.
Kanka o zaman orayı bir kıralım. Orayı bir kıralım.
Bir, iki. Bak oluyor.
Tamam orayı.
Kenarları koymaya gerek.
Kanka şurayı bir kıralım o zaman. Ben burayı bir keseyim.
Aynen burayı kes. Bu
Arkadaşlar bu arada hızlandırmayı bir durdurdum. Ee, hemen böyle bir Nether'a bir bakıp yeniden bir gelelim.
Son nefeslerini veriyor şu an. Ağlayan obsidyen.
Ağlıyor kanka.
Evet.
Yes. Şuraya koydum.
Şimdi şuraya.
Şuraya iki tane koyuyorum. Tak. Tak. Haydi.
Yakıyorum.
Yak.
Yes.
Haydi girelim. Girelim mi?
Kanka girelim mi harbi?
Kanka ikinci bölümde. İkinci bölümde.
Evet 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 evet.
Arkadaşlar gene şurada videoyu kapatalım.
Gel şurada kapanış yapalım. Gel şurada kapanış yapalım.
Haydi. Evet arkadaşlar bir dakika şuraya geleyim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Like atın. Bye bye.